Merhaba arkadaşlar. Bugün Zekeriya Doğan Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Derneği Başkanı, aynı zamanda öğretim görevlisi Kenan Doğan ile röportaj yapmak üzere dernekte buluştuk. Kendisiyle gerek iş hayatı, gerekse özel hayatı ile ilgili sohbet edeceğiz.
Evet, ben e, herkese iyi dersler diliyorum. Bugün e, sevgili Günay ve sevgili Kadir e, sizler adına benimle röportaj yapmaya geldiler. Ben e, röportaj yeri olarak üniversite veya kültür evini tercih, ikisinden birini tercih etmek durumundaydım. Ama e, sizlere burayı da tanıtabilmek adına e, kültür evinden e, bu röportajı yapıyoruz. E, ben de bu röportaj dolayısıyla derneğimizde bulunmanızdan dolayı son derece mutluyum ve e, sizlere tekrar hoş geldiniz diyorum.
Bize kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Kenan Doğan, e, Türkiye haritasını hepiniz artık öğrenmişsinizdir. E, ben e, Türkiye'nin en doğu tarafından, kuzeydoğusundan Karadeniz bölgesinde doğdum. E, Artvin'de doğdum e, ve çocukluğumun büyük kısmı da Artvin'de geçti. E, Artvin e, sınır bölgesi olduğu için aslında e, e, gerek Gürcistan'la gerek Kafkasya'yla doğrudan temas olan e, çok e, güzel küçük bir ilimizdi. Orada e, doğduk, büyüdükten sonra da e, babamın görevi nedeniyle Türkiye'nin değişik yerlerinde e, de bulundum. Önce Nevşehir'de, Türkiye'nin tam orta bölgesinde e, kaldım. E, orta öğretimimi orada tamamladım. Lise öğrenimimi de Bursa'da e, devam ettim. Üniversiteyi, Ege Üniversitesi'ni kazandığım zaman İzmir'e, ilk e, bin dokuz yüz doksan iki yılında İzmir'e geldim. E, doksan ikiden itibaren de bugüne kadar tamamen buradayım, İzmir'deyim ve Ege Üniversitesi'ndeki öğrencilik hayatımdan sonra yüksek lisans ve doktora, bugün de öğretim görevliliğiyle birlikte üniversitedeki görevime devam ediyorum.
Ee, Ege Üniversitesi'ndeki görevimin dışında bugün de içinde bulunduğumuz Zekeriya Doğan Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Derneği'nin de başkanlığını yapıyorum. Yaklaşık olarak altı yıldır faaliyeti olan kurumumuzun son iki yılı dernek bünyesi olarak, de, dernek bünyesi altında sürdürüyoruz. Şu anda aynı zamanda da burada dernek başkanlığında arkadaşlarımla birlikte yürütmeye çalışıyorum.
Hayat başarınız hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve şu an istediğiniz noktada mısınız?
Aslında başarı çok göreceli bir kavram. Kişiden kişiye değişebilmekte. Temel anlamda bunu tanımlarsak, başarı bulunduğunuz noktadan vardığınız nokta arasındaki mesafe ve fark olarak tanımlayabiliriz. Aslında genel anlamda düşündüğüm zaman hayatla ilgili geldiğim nokta itibariyle büyük oranda memnunum ve kendimi başarılı görüyorum. Ancak yine öz eleştiri yaptığımda bunun daha fazlasını yapabileceğimi de biliyorum. Dolayısıyla bulunduğunuz noktada mısınız? Evet, hayata dair yapmak istediklerimin birçoğunu yaptım ama henüz bulunduğum noktada değilim. Daha ileriye doğru almam gereken mesafeler olduğunu biliyorum. Kendimi tanıyorum, eksik yönlerimi biliyorum. Geliştirilmeye açık olan yönlerimi biliyorum. Dolayısıyla e, e, genel anlamda başarılı görmekle birlikte e, henüz e, o süreci tamamlamadığımı düşünüyorum. Daha yapacağım çok iş var diye düşünüyorum.
Başarınız kime ve neye borçlusunuz?
Ee, e, benim hayatta çok sevdiğim bir söz var. E, kim ne yaparsa kendisine yapar diye ama e, öncelikle şunu söylemek lazım. E, her şeyden önce e, en temel anlamda başarıyı e, aileme borçluyum, anne ve babama borçluyum. Çünkü e, hayata dair algılamalarımın doğru oluşmasında onların bana kattığı çok şey var. E, başarılı olmak için e, sadece e, ailenizden e, yüklü miktarda paranın olması, işe, işin olması, her şeyin hazır olarak önünüze konması e, e, gerekmiyor. Bazı durumlarda doğru bir kişilikle yetiştirilmiş olmanız bile çok önemli olabiliyor. Ben e, benim en çok önemsediğim şey e, doğru bir ailenin içinde e, temel değerlerle ilgili çok doğru bir şekilde eğitim aldığımı düşünüyorum. Bunu en güçlü e, yönüm olarak düşünüyorum. En e, şanslı yönüm olarak düşünüyorum. Ama ondan sonrası tamamen insanın kendisiyle ilgili. Bir insan, ben hep e, etrafımdaki arkadaşlarımla da öğrencilerle de sohbet ederken söylemeye çalışırım. E, bir insan ne yaparsa kendisi için yapar. E, her şeyden önce e, hayatta ne istediğini bilen e, ve e, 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 bunun için gerekli çalışmayı yap-, yapan, bu çabayı gösteren, e, insanların hepsi, e, başarılı olmak için başarıya ulaşabiliyorlar. E, ama genel anlamda de-, değerlendirilebilirse, e, benim en büyük şansım ailem, e, ailemin bana kattığı eğitim. Başarımı en temel anlamda aileme borçluyum. Çünkü beni var eden ve temel değerler noktasında doğru yetiştiren, e, onlar oldular. Ama onunla birlikte genel anlamda, e, günümüzde, e, eğitim çok önemli olmakla birlikte, e, küçük yaşlardan itibaren babamın görevi nedeniyle değişik yerlerde, e, görev yaptığı için özellikle yaz tatillerinde küçük yaşlardan itibaren çalıştım. Bu çalışmanın da bana verdiği çok, e, ciddi katkılar oldu. Bana kazandırdığı çok, e, katkılar oldu. İkinci sırada hep bunu koyuyorum. Üçüncü sırada, e, doğru, e, stratejik planlama yapmak, e, ve, e, e, o plana yönelik olarak, e, nasıl gidileceğiyle ilgili, e, zihinde yol haritasını net bir şekilde belirlemiş olmak. Daha sonraki, e, dördüncü sırada söyleyebileceğim şey de, e, disiplinli bir şekilde hedefe gitmek için çalışmak. Yani kesinlikle çalışmak. Yani, e, son olarak da pozitif olmak. Yani ben, e, birçok olumsuzluklar var hayatta, birçok, ıı, dış etkenler var sizi başarısız kılabilecek. Ama her şeye rağmen bardağın dolu tarafından bakabilmesini görebilmek. E, yüzde seksen her şey olumludur, yüzde yirmi negatiftir ama sadece negatif, e, boyutundan baktığınız zaman, olumsuz boyutundan baktığınız zaman da yine, e, başarısızlığa odaklanabiliyorsunuz. Genel anlamda toparlar isek şey olarak, e, e, bir, e, e, başarılı olmaktaki en temel faktör, e, ailem, ailemin bana verdiği eğitim. E, bu eğitim üniversite eğitimi anlamında söylemiyorum, kişilik değerleriyle ilgili olan eğitim. E, ikinci sırada, e, babamın görevi nedeniyle değişik şehirlerde, e, yaşamamızdan dolayı yaz tatillerinde ben, e, hiç boş kalmadım ve mutlaka bir iş, bir yerlerde çalıştım. Bu çalışma hayatının bana çok büyük katkısı oldu. E, belki geriye dönük baktığım zaman en önemli öğrenimlerimi o çalışma hayatında, e, kavradım. Müşteri memnuniyeti nedir? E, e, insanlar neler bekler? Kimler başarılıdır? Kimler başarısızdır? Böyle etrafı, e, incelediğiniz zaman o iş hayatında çocukluk yıllarınızdan itibaren doğruları ve yanlışları çok net görebiliyorsunuz. Bunun gerçekten çok önemli katkısı oldu. Üçüncü önemli baş-, e, önemli başarıdaki faktör, e, hedefi doğru belirleyem-, belirlemek ve o hedefe doğru odaklanmak. E, üçüncü, dördüncü önemli unsur, e, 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 hedefe odaklandıktan sonra disiplinli bir şekilde hedefe ulaşmak için çaba sarf etmek ve çalışmak. E, ve son olarak da bütün bu süreçlerde hayata pozitif olarak bakabilmek ve e, hep e, pozitif olabilmek, güçlü olabilmek e, ve güler yüzlü olabilmek, umutla bakabilmek en önemli e, unsurlar diye düşünüyorum. Yani benim başarımdaki en önemli unsurlar diyebilirim.
Kenan Hocam, hayatınızda karşılaştığınız korkularınız neler oldu? Onların üstesinden nasıl gelebildiniz? Merak ediyoruz.
Yani e, açıkça, dürüstçe söylemek gerekirse e, e, yaşam süreci içinde ciddi bir korkum olmadı. E, gerçekten yani e, e, hep biraz önce de söylediğim gibi negatif yönünden hayata bakmak değil de hep e, olumlu yönünden ve pozitif olarak hayata bakabilmek çok önemli. Çok e, ilginç. E, bazısının karanlık korkusu vardır, bazı, bazısının asansör korkusu vardır, bazısının köpek korkusu vardır.
Belki bir şey kaybetmek, kiminse kaybetmek.
E, genel anlamda öyle bir korkum e, olmadı. E, öyle bir korkum yok. E, e, şimdi e, geleceğe yönelik e, düşünüldüğü zaman belki e, o, o ayrı bir konu ama geçmişe yönelik olarak söylediğimiz zaman e, e, bir e, açıkçası bir hayata dair bir korkum yoktu. E,
Uçaktan korkar mısın?
He? Hayır, uçaktan da hiçbir şeyden <laughs> evet korkmuyorum. Yani bilmiyorum e, niye e, içimde e, korku duygusu hiç oluşmadı. Oluşmadı demek belki çok şey değil. Tabii ki anlık korkular vardır, anlık çekindiğiniz şeyler vardır ama genel anlamda geri dönük baktığınızda işte e, korktuğunuz, çekindiğiniz bir şey oldu mu? Hayır, e, öyle bir durum olmadı. Hiç e, böyle bir e, düşündüğümde de hiç böyle bir şeyim yok. Yani fobim e, veya çekindiğim, korktuğum herhangi bir durum yok. Hayata dair de. Tabii ki e, mesela gelecekle ilgili sorarsanız şu an için e, böyle e, amansız bir hastalığa yakalanmaktan herkes gibi ben de korkarım belki. Ama e, e, geriye dönük bu yaşıma kadar, bugüne kadar e, baktığımda böyle e, net bir korkum oldu e, diye bir şey söyleyemem. Yani çok şükür öyle bir korkum olmadı. İnşallah bundan sonra da e, olmaz diye düşünüyorum.
Geçmişte verdiğiniz hangi kararı değiştirmek isterdiniz ve neden?
Aa, güzel bir soru. Aslında keşke geçmişe dönebilsek ve e, bununla ilgili e, e, kararlarımızı değiştirebilsek. E, biraz önceki soru gibi olacak ama e, geçmişte yaptığım şeylerin hemen hemen hepsinden o kadar memnunum ki keşke tekrar e, dünyaya gelsem diye düşündüğümde aynı şeyleri yapabilir miyim bilmiyorum. Onun için çok geçmişe tekrar dönmek istemiyorum. Yani dolayısıyla bu noktada çok böyle bir şeyim yok. Ama bir tek şey e, benim hep içimde kalan bir şey, keşke yapsaydım, yapsaydım dediğim bir şey var. E, aslında üniversite öğrencilik yıllarımda mutlaka bir yurt dışı deneyimi yaşamak isterdim. Yani e, ben şu anda evet İngilizce biliyor musun? Biliyorum. Ama ana dilim gibi e, bir hatta birden çok dil konuşabilmeyi çok isterdim. E, geriye dönük baktığımda en büyük e, keşke dediklerimden bir tanesi budur. Ama genel anlamda bakıldığı zaman e, gerçekten e, çok e, kendime göre başarılı gördüğüm bir e, geçmişim var. E, tekrar bunları yapabilmek belki e, bu kadar kolay olmayacak. Onun için geriye dönük hayatınızdan, geçmiş hayatınızdan memnun musunuz dediğiniz zaman evet, kesinlikle memnunum. Ama değiştirilmesi gereken bir şey olsa neyi yapardınız diye sorarsanız, ki onu sordunuz. Ben sadece üniversitede öğrenciyken birazcık daha kendimi hayata ileriye hazırlamak adına birazcık daha çaba sarf ederdim ve özellikle yaz tatillerin birinde veya birkaçında mutlaka yurt dışı deneyimi yaşamak isterdim. Dilimi daha pratik ve akıcı bir şekilde kullanabilmek için.
Şans ve para arasında bağlantıyı nasıl görüyorsunuz?
Bu <laughs> e, e, Milli Piyango ile e, kişinin arasındaki bağlantı gibi, şansınız varsa paranız var gibi. E, açıkçası e, e, şans ve param. E, şans ve param. Yani e, çok aslında bana e, iki yakın kelime gibi durmuyor. E, şans ve para e, benim kendi kişisel hayatımda e, hiçbir şeyi e, şansa bırakmak istemedim. Ve hiçbir şeyi para için de yapmak istemedim. Şans ve para, özellikle şans tabii ki e, her gün sabah kalktığımızda o günün güzel geçmesi için e, temennide bulunuruz. E, güne başlarız. O, o günümüzün e, olumlu olması için birbirimize şans, güzel bir gün geçirmenizi dileriz. Yani şansı daha çok dilemek ve arzu etmek üzerine e, düşünmek lazım. E, şansın hayatta çok büyük, e, kesinlikle çok büyük E, önemi ol-, olduğu, e, söylenebilir ama her şey olduğu noktasında ben hemfikir değilim. Yani her şeyin şansa dayandığını düşünmüyorum. Dolayısıyla mutlaka çaba o, e, şanstan daha önemlisi. Bence, e, kendim de öyle yapmaya çalıştım. Sizlere de benim tavsiyem, hiçbir şeyi şansa bırakmaya çalışmayın. E, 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 gereklerini yaptığınız zaman, gerek, e, hedefe ulaşmak için, amacınıza ulaşmak için gereğini yapmak, e, şans dilemekten bence daha etkili bir yol diye düşünebil-, düşünüyorum. Onun için, e, şansımız iyi olsun, bu güzel ama şansa güvenerek şansımızla, e, hareket etmemeliyiz. Mutlaka, e, kendi rotamızı kendimiz, e, çalışarak, çabalayarak çizmeliyiz. Dediğim gibi ikinci konu para. Ş-, e, para benim için hayatımın hiçbir aşamasında birinci derecede amaç olmadı. Çünkü etrafınızda görüyorsunuzdur, e, birçok, e, zengin insan var, çok para sahibi insan var. Ama bunun, bunun karşısında çok bu konuda, e, bu tür imkanları olmayan insanlar da var. Parası olmayan insanlar da var. Ama burada esas olan, e, istediği hayatı yaşayabilmek, e, ve, e, mutlu olabilmek. E, bence para, e, bütün güzel bir hayat yaşamak, istediğin hayatı yaşayabilmek ve mutlu olabilmek için bir araç. Ama, e, her şey demek değil. Bunlar olmadan da mutlu olabilirsiniz, para olmadan da, ama para varken mutlu olamadığınız zamanlar da var. Onun için para hiçbir zaman amaç değil. Parayla ilgili, e, bu anlamda çok, e, parayı sevmiyorum ve çok onunla ilgili de, e, özel bir şeyim yok. Yani para benim için birinci derecede bir hedef olarak değil.
Zekeriya Doğan Kültür Evi'nde ne gibi faaliyetler yapılmaktadır?
Evet.
Ve bu faaliyetlerin amacı nelerdir?
E, açıkçası öncelikle, e, bu dernek nasıl oluştu onu anlatmakta fayda var. E, benim, e, arka tarafta resmini de, e, görmüşsünüzdür röportaj esnasında. E, rahmetli babamın resmi. E, babamla bizim en çok, e, sohbet konularımızdan bir tanesi Türk dünyasıydı. Türk dünyasını o da çok severdi. Ben de, e, ondan bu sevgiyi aldım. Ve, e, üniversiteyi ilk kazandığımız yıllarda da, e, e, Büyük Öğrenci Projesi kapsamında Türk dünyasından, e, ilk öğrencilerimiz gelmişti. Ben doksan ikide Ege Üniversitesi'ni kazandığım dönem, e, ilk kez o yıl, e, Büyük Öğrenci Projesi kapsamında da, e, birçok, e, Kazakistan'dan, Özbekistan'dan, Azerbaycan'dan öğrencimiz de E, İzmir'e gelmiş idi. E, tabii o öğrencilik e, yıllarımda o arkadaşlarla çok güzel dostluklar, so- arkadaşlıklar kurduk. Ee, babamla da hep konuştuğumda, o arkadaşlarımla babamı tanıştırdığımda babam da onları çok severdi. Çok e, güzel sohbetler ederlerdi. En güzel sohbetlerimiz belki bu şekilde geçerdi. Ee, Dost Ailesi projesi kapsamında Türk dünyasından gelen öğrencilerle evimize de alırdık. İşte haftada bir kere yemek yerdik ve sohbet ederdik. Onların sorunlarıyla da ilgilenmeye çalışırdık. Babam rahmetli olduktan sonra hep e, babamın e, bir ona karşı onun e, bizim e, inancımızda amel defterini açık tutabilmek, ona e, vefa duygusu e, kapsamında e, onu unutmamak ve onun adını yaşatmak adına da e, böyle bir yer açmayı düşündüm. Çünkü biliyordum ki öyle bir yer, yer açmalıydım ki e, o sohbetler babamla, Türk dünyasından gelen öğrencilerle yaptığımız sohbetler aynen devam edeceği bir yer olmalıydı bu yer. İşte e, e, babamın rahmetli olduğu e, günlerde e, bu arayışa hemen girdik ve üç dört ay içinde de burasını bularak hızlı bir şekilde burasını yapılandırdık. Baştan sona yeniden her şeyini yaptık ve e, Türk dünyasından gelen öğrencilerin bir buluşma noktası yapmayı hedefledik. E, bu röportajın sonunda da sizlerle e, kısaca buranın tanıtım C D'sini paylaşacağız. Ama genel hatlarıyla şunu söyleyebilirim. E, burada her şey e, ücretsiz bir şekilde e, e, hiçbir ücret alınmıyor. E, sabahleyin dokuzdan akşam ona kadar, on bire kadar burası açık. E, bir e, mini kütüphanemiz var, internet kafemiz var, televizyonumuz var, çay kahve ikramımız sürekli var. E, belirli gün ve haftalarda yemeklerimiz çıkıyor. Dolayısıyla burasını kendi eviniz gibi kullanabileceğiniz bir e, mekan olarak tasarladık. Ama sadece e, gündelik buluşma noktası olarak kalmasın, e, kişisel gelişimimize de katkı sağlasın düşüncesinden hareketle planlı yaptığımız faaliyetlerimiz de var. E, her perşembe günü e, üniversiteden bir akademik hocamız geliyor ve kendi alanı ile ilgili burada e, tarih sohbetleri, edebiyat sohbetleri, politik e, sohbetler e, yapılabiliyor. Bununla birlikte e, saz kursu, halk oyunları kursu, halk müziği kursu, satranç kursu gibi kurslar yapılıyor. E, havadan güzel olduğu bahar aylarında yakın bölgemize geziler düzenliyoruz. Bunların hepsini e, şeyde göreceksiniz, e, tanıtım C D'sinde de göreceksiniz. Burada e, bir e, burası bir paylaşım noktası. Dolayısıyla Bu paylaşımla birlikte hem e, Türk dünyasından gelen öğrencilerimizle, arkadaşlarımızla burada birlikte vakit geçirebiliyoruz. Hem de e, bu vesileyle ben babamın adını onun istediği bir şekilde de yaşatma fırsatını elde etmiş oluyorum. Dolayısıyla e, burasının genel e, şeyi, hikayesi öyle diyebilirim.
Zekeriya Doğan Öğrenci Yurdu diğer yurtlardan ayrı özellikleri nelerdir?
Şimdi biz e, yaklaşık olarak altı yıldır burasını e, kurduktan sonra artık buradaki çalışmaları birazcık daha derinleştirmek ve e, bir e, kurumsallaştırma yapmak adına e, e, neler yapabiliriz diye düşündük. Burada en çok talep gören, ihtiyaç olan e, alanlardan bir tanesi de öğrencilerimizin barınmalarıyla ilgili e, ihtiyaçları idi. Biliyorsunuz e, son yıllarda e, bizim yurt sistemimizde bazı değişiklikler oldu. Bornova Öğrenci Yurdu ağırlıklı kız öğrenci yurdu oldu. Dolayısıyla Ege Üniversitesi'nde okuyan erkek öğrencilerimiz ta İnciraltı'na, Katip Çelebi'nin olduğu bölgelere gitmek durumunda kaldılar. Şimdi orada da çok ciddi hem yol maliyetleri bindi hem de zaman kaybı ciddi bir şekilde ortaya çıktı. Şimdi e, Bornova'da böyle bir erkek öğrenci yurdu ile ilgili temel bir ihtiyaç ortaya çıkınca biz bir, bu ihtiyaca cevap verebilmek, iki de ikincisi de özellikle e, Türk dünyasından ve Türkiye'den gelen e, ekonomik durumu birazcık daha sınırlı olan ama başarılı öğrencilere kaliteli bir ortam sağlayabilmek için e, böyle bir yurt açmayı planladık ve e, yaklaşık bir yıldır da e, kırk kişilik kapasiteli olarak hemen Ege Üniversitesi'nin arka tarafında bir öğrenci yurdumuz var. Bu öğrenci yurdumuzda spor salonu da var, e, yemekhanesi var, e, e, sosyal alanı var, sohbet yapabilecekleri sosyal alanları var ve diğer özel yurtlara nazaran kişi başına düşen sosyal alan metrekaresi diğerlerinin çok çok da üstünde. İki kişilik, dört kişilik odalarımız var ve her odanın içinde duşu, lavabosu var. Her katta ayrı mutfağı var. Dolayısıyla diğer yurtlardan daha kaliteli bir şekilde e, hizmet sunmaya çalışıyoruz. Oradaki öğrencilerimize e, her gün güzel bir kahvaltı, her akşam yemeğinde de yine e, e, onların da memnun kaldığı şekilde bir yemek organizasyonumuz var. Bununla birlikte aslında bizim oradaki öğrencilerdeki sadece barınma ihtiyaçlarını çözmüş olmak değil, oradaki öğrencilerin kişisel gelişimlerini daha ileriye taşıyabilmek adına da neler yapabiliriz? Hep bunun kaygısını yaşıyoruz. Dolayısıyla derneğimizdeki yönetim kurulumuzdaki arkadaşlarımızın hepsi Ege Üniversitesi'nde aslında öğretim görevlileri. Onlarla birlikte E, bir nevi birebir öğrencilerimize koçluk yaparak onların ileride daha başarılı olmaları için yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani sadece baş, e, barınma ihtiyaçlarını çözmek bizim için temel hedef ve amaç değil. Orada güzel bir arkadaşlık ortamı oluşturmak, güzel bir e, kişisel gelişim için ortam oluşturmak ve onları e, doğru bir şekilde geleceğe yönlendirebilmek. E, bu anlamda en önemli yaptığımız etkinliklerden bir tanesi de her hafta e, hayatta başarılı olmuş e, e, bir kişiyi, kendi hayatında başarılı olmuş bir kişiyi e, yurdumuza davet ederek orada başarı hikayesini onlardan dinliyoruz ve öğrencilerimizle tanışma fırsatı sağ-, sağlamış oluyoruz. Dolayısıyla e, orada bizim yurdumuzda kalan öğrencilerin gerek e, derslerindeki eksikliklerin giderilebilmesi, işte bunlar kurslar olabilir, AutoCAD kursu, İngilizce kursu, e, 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 yazılım kursları gibi e, öğrencilerimizin kendilerini geliştirebileceği alanlarda yönlendirme yapmak, bu konuda onlara burslar bulmak, burslar sağlamak, bu en önemli yaptığımız faaliyetlerden bir tanesi. Bir e, diğeri de e, okul sonrası dönemlerde boş kaldıkları zamanda staj programları, iyi firmalarda, kaliteli firmalarda stajlar ayarlamak. Üçüncüsü, okulları bittiği zaman e, eğer iş dünyasına atılacaklarsa kendi çalışılabilecekleri alandaki en iyi iş, iş yerlerine yerleşmelerini sağlayabilmek e, temel amacımız. Eğer akademik bir alanda da devam edeceklerse de, akademik kariyeri seçeceklerse de ona göre her şeyden önce öğrencilik süreçlerinde onları akademik bir geleceğe hazırlamak ve zamanı geldiğinde de iyi bir yere yerleşmelerini sağlayarak önümüzdeki, önlerindeki hayatlarında başarılı olmalarını sağlamak temel amaç. Yani orasını sadece biz bir barınma yeri olarak görmüyoruz. Ee, aslında öğrencilerimizi geleceğe hazırladığımız bir e, e, okul olarak da görüyoruz diyebilirim.
Sizce zebra siyah şeritleri olan beyaz bir hayvan mı yoksa beyaz şeritleri olan siyah renkte bir hayvan mıdır?
E, hangi açıdan baktığınıza bağlı. Eğer baktığınız yerde önce siyah varsa e, siyah şeritleri olan beyaz bir hayvan olabilir ama ters açıdan bakarsanız da e, diğeri olabilir. Dediğim gibi hangi açıdan baktığınıza bağlı.
Siz nasıl bakıyorsunuz?
E, bence ikisi de doğru.
Ama ikisinden biri doğru olabilir.
Ama hayır, ikisi de yani orada o, siyah şeritleri olan beyaz bir hayvan mı? Beyaz şeritleri olan siyah bir hayvan mı? Ee, ş- e, oradaki hakim unsur hangisiyse o, o olarak tanımlayacaksınız. Oradaki siyahlar daha ön plana çıkıyorsa siyah bir hayvan diyeceksiniz.
Ama beyaz rengi daha
Bence bence alacalı bir hayvan.
Neden?
Yani siyah beyaz bir hayvan. Alaca diyoruz biz. İki rengin bir araya olduğu yere alaca bir hayvan. Doğru mu? Alaca bir hayvan mı?